Tespit ettiler. Hemen taşınırları hallettik. Ee, beyaz eşyayı falan.
Bunları yeni halılar bugün falan mı geldi? Niye açmadınız?
Şimdi burayı temizleyeceğiz de bunları kaldırıp tek renk yapacağız burayı artık.
Ha, temizlikten sonra. Evet. He, ona göre.
Ne zamandır var bu burada dede?
Bu sene çok fark edildi.
Bu sene çok
Aşağı yukarı iki senedir e, fazlalaşmaya başladı.
hafifti de.
Evet, bugün e, Encekler köyümüzde Ramazan'ın bereketini ve feyzini birlikte paylaştık. İnşallah kardeşliğimizi, var olan kardeşliğimizi, birlikteliğimizi pekiştirmiş olduk. Sağ olsun yine dedelerimiz, e, kıymetli köy halkımız bizi bağırlarına bastılar. Güzelce bir kardeşlik ortamı içerisinde iftarımızı yaptık. Şimdi cemevine geldik bir bakmaya. E, sağ olsun İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu Beyefendi e, isteklerini, eksiklerini e, giderelim diye talimat vermişti. Biz de hemen burada görüyoruz ki malzemelerimiz gelmiş. Böyle e, kullanabileceğimiz beyaz eşyalar, halılar e, gelmiş. Şimdi e, binamızın, cemevimizin e, birkaç e, çatla e, olduğunu bize ilettiler. Gözümüzle de görmüş olduk. İnşallah bunları e, Sayın Valimize de biz e, hemen e, iletip e, inşaat mühendislerimizle, devletimizin mühendisleriyle e, ne gerekiyorsa inşallah kısa zamanda yapmaya çalışırız. E, ben e, ilçe kaymakamı olarak köylümüzün bizi bağrına bastığı için teşekkür ediyorum. İnşallah nice böyle mübarek günlerde bir araya gelmeyi temenni ediyorum. Sağ olun.
Geçen, geçen hafta
Şu bu, bunlar basit şeyler.
Üstünün örtüsü de gevşekse ona da bakarsın.
Tamam. Tamam inşallah. Tamam, ilettim inşallah. Bittiği zaman tekrar gelin.
İnşallah.
Tamam. Hadi sağ olun.
Ayağınıza sağlık.
Sağ olun. Allah
Encekler Mahalle Muhtarı Tuncay Demir. E, cemevi için Sayın Kaymakamımızdan isteklerimiz vardı. O da isteklerimizi İçişleri Bakanlığımıza duyurdu. Sağ olsun İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu Bey halılarımızı, klimamızı, beyaz eşya olarak çamaşır makinesi, buzdolabı gönderdi. Şimdi yerleştirdik. Allah razı olsun. Ee, İçişleri Bakanımızdan, Kaymakamımızdan, ilçe başkanımızdan, hepsinden Allah razı olsun.
E, Cemevi'ne tadilat bitti herhalde. Şu an Cemevi kaç yılında yapıldı bilgin?
Bitti, tadilatımız da bitti. bin dokuz yüz doksan dört yılında yapılmıştı. Ee, eksiklerimiz çoktu. Sağ olsun Kaymakamımız, ilçe başkanımız, Sayın Süleyman Soylu, İçişleri Bakanımız, hepsinden Allah razı olsun. Valimiz. Şu an eksiklerimiz gitti. Ee, kullanmaya başladık. Hepsinden Allah razı olsun.